Evet sevgili Radyonet dinleyicileri, Parantez programına hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyu tartışacağız, konuşacağız. Konumuz nedir? Hukuk. Bu konuyu Sakarya Barosu eski başkanlarından ve Türk Hava Kurumu Şube Başkanı Avukat Sayın Vacit Öktem'le birlikte görüşeceğiz. İlk önce başkanım hoş geldiniz diliyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, konumuza bugünkü bir gazetenin manşetiyle başlamak istiyorum. Sözcü gazetesi bir kayıp ilanı vermiş, acı kaybımız diye. Başsağlığı bir nevi ve bir devlet kayboldu demiş. Ne oluyor başkanım bu son günlerdeki 17 Aralık'tan sonra, özellikle operasyonlardan sonra?
Ben Sözcü Gazetesi'ni görmedim. Başlığı da bilmiyorum ama kayıp ilanı bana göre hukuk için verilmeli. Çünkü Türkiye'de hukuk maalesef hiçbir ülkede olmadığı gibi tartışma konusu oldu. Ben bunu tamamen siyasi mülazaların dışında bir yorumla söylemek istiyorum. O da şu: hukuk bana göre Sayın Bulut bir ülkeyi ayakta tutan, ülkenin dirliğini sağlayan tek bir kavram. Eğer o ülkede hukuk tüm kurallarıyla işlerse o ülkeye hukuk devleti deniyor ve hiç kimsenin, hiçbir vatandaşın o zaman geleceğinden endişe etmemesi de gerekiyor. Ama ülkemizde maalesef hukuk şimdiye kadar hiç bu kavramda işlemedi. Hele bu son günlerde çok daha insanları tedirgin edici, insanları şaşırtıcı, ne yapacaklarını bilemez bir vaziyete getirdi. Bir hukukçu olarak gerçekten üzülüyorum. Ne deniyor? Ülkemizde bir paralel devlet daha var. Bu paralel devlet hukuka hakim deniyor. Şimdi böyle bir itham dahi, böyle bir deyiş dahi hukukun üstüne maalesef gölge düşürüyor. Hukuk hiç kimse tarafından bana göre tartışılmamalı. Hakimlerin verdiği hiçbir karar tartışılmamalı ve o karar için hiç kimsenin şüpheye düşmemesi lazım. Hiç kimsenin tereddüt etmemesi lazım. Ancak bu da ülkemizde tarafsız, adil ve vicdanına dayanarak karar veren hakimlerin yerleşmesiyle olur. Şimdi bunu ben söylemiyorum. Sayın Başbakanımız da söylüyor. Ne diyor? Tarih bu insanları affetmeyecek diyor. Bu bahsettiği insanlar da özel yetkili mahkemelerin hakimleri. Bu mahkemeler çok haksız kararlar verdi deniyor. Ve işin gerçeği de bu. Sadece bu Ergenekon veya Balyoz soruşturmaları için değil, daha başka soruşturmalar için de geçerliydi. En çok yansıması Ergenekon ve Balyoz soruşturmalarında oldu.
Şimdi daha ileride bana sorular soracaksınız ama hazır açıldı konu, oradan devam etmek istiyorum.
Evet, gelecektir.
Şimdi bizde hukukta bir kişinin tutuklanması için başlı başına çok kriterler vardır ama iki tane önemli kriter var. Bunlardan bir tanesi o kişinin kaçma tehlikesi içinde olması, diğeri de delilleri karartma tehlikesi içinde olması. Şimdi yargılanan kişilere bakıyorum. Birisi eski Genelkurmay Başkanı, diğerleri kuvvet komutanları, çoğu üst düzey subaylar. Hatta bazıları haklarında yakalama kararı çıkarıldığını duydukları andan itibaren yurt dışından gelip teslim oldular.
Yurt dışından geldiler.
Siz bu insanları niye tutukluyorsunuz? Niye tutuklu yargılıyorsunuz? Yani o kadar büyük haksızlıklar yapıldı ki işlerinde Hilmioğlu gibi, Profesör Hilmioğlu gibi adam hasta, kanser, ölecek, hale daha bırakmıyorsunuz.
Evet, şu anda hasta. Ölecek.
Yani hangi düşünceden olursanız olun insanların vicdan taşıması lazım. İnsanların Allah'a karşı verecek hesapları olması lazım. Hiçbir yargıcın siyasi düşünceyle veya geçmişe dayanan bir takım hesaplarla karar vermesi beklenemez, düşünülemez, akla bile gelmez. Ama maalesef bizim ülkemizde oldu.
Evet başkanım, aslında bu Ergenekon, Balyoz önemli. Mesela son günlerde bu hukuksuzluklara geleceğim. Geçmiş dönemde işte 83 yaşında İlhan Selçuk merhum, işte evinde polis koruması var. Ona rağmen sabahın 5'inde işte gözaltına alındı. Türkan Saylan yine yaşlı. Yanılmıyorsam engelli miydi? Tam şey yapamıyorum ama bir şey vardı.
Kanser hastasıydı.
Evet, hastalığı vardı.
Kanser hastasıydı.
O alındı. Birçok bu böyle örnek verebiliriz. O gün susuldu. İşte bu gözaltına almalar falan, muhalefet bağırınca sen onların avukatı mısın dendi, Ergenekoncu musun dedi ya da sizler söyleyince siz de eleştirdiniz. Ben yakından takip ediyorum. Bugün ise işte bakan çocukları alınınca işte sabahın köründe operasyon mu olurmuş, işte polis lahmacun mu yedi falan filan gibi hukuksuzluklar oluyor. Hukuk neden böyle senden benden ayrımına göre işliyor?
İşte
Yani bu ben kime güveneceğim? Örneğin Başbakanın oğlu hakkında şey var.
evet.
Gözaltı kararı ya da tutuklama dileriz, hani serbest kalır. Yani bu benim için de şey, benim ülkeyi yöneten kişinin oğlunun böyle işlere karışması beni de üzer.
Tabii.
Ama o şey yapmıyor. Aynı suçu ben işlesem beni Allah etmesin sabah 4'te herhalde alırlardı. Yani ne farkım var benim? Onunla eşit olmam gerekmez mi? Zamanda demiyorlar mıydı? Bak bu ülkede askerleri de artık içeri alıyoruz. Şey yok, hukuk üstündür. Şimdi ne değişti aradan geçen sürede?
Sayın Bulut, o kadar haklı söylüyorsunuz ki, o kadar haklı söylüyorsunuz. Vatandaşın içinde bulunduğu durumu çok güzel özetlediniz. Gerçekten de öyle. Yargı hiç kimsenin yargısı değildir. Yargı hiç kimsenin tarafı değildir.
Eğer vakti zamanında bu yargıya sahip çıkılmasaydı, ki bu yargının hatalı olduğunu da şimdi öğrenmiş olduk. Başbakanın deyişlerinden öğrenmiş olduk. Ama o zaman o yargı hatalı değildi. Hatta başbakanımız diyordu ki ben bu davaların savcısıyım diyordu. Hatta o davaların en önde olan savcısı Zekeriya Öz'e kendi zırhlı arabasını tahsis etmişti. O zaman bu Zekeriya Öz'ün yaptıkları doğruydu da şimdi mi yanlış? Hayır, değil. Değil. Şimdi yapılan ne derecede yanlışsa o zaman da yapılan yanlıştı. Ama ortada somut bir takım iddialar var. Eğer 17 Aralık soruşturmasına gelmek istiyorsanız 17 Aralık soruşturmasında çok somut ortaya çıkmış olan gerçekler var. Nedir? İşte bir bakanın oğlunun evinde 6 tane kasa bulundu. 1200 galiba 1.200.000 dolar da para bulundu. Para sayma makinesi bulundu. Bir genel müdürün evinde ayakkabı kutuları içerisinde 4,5 milyon dolar bulundu.
Ayakkabı kutuları bulundu. Rüşvet görüntüleri ortaya çıktı.
Evet, şey var, bir İçişleri Bakanı, bir ülkenin iç işlerini idare eden bir bakan oğluna telefonla konuşurken bunları telefonda konuşma diye deyişlerde bulunuyor. Ve maalesef bunlar bir köşeye atıldı, unutuldu. Şimdi biz hala daha HSYK'nın üyelerinin değişmesi nasıl olacak, HKY yasasını nasıl, HSYK yasasını nasıl değiştireceğiz, onun peşindeyiz. Tamam, onu da düzeltelim, ona da bakalım ama <coughs> önce ortada bir hukuksuzluk varsa o hukuksuzluğu giderelim. Yani başbakanın ve bu bakanların bana göre açıkça çıkıp demeleri lazımdı ki bizim alnımız açık, başımız dik. Ne türlü yargılama yapılacaksa, ne türlü uygulaması olacaksa savcılığın yapılsın demeliydi.
Ondan sonra gerekli düzenlemeler.
Tabii ondan sonra bırakın onu, ikinci dalgada savcılık mahkemeden bir takım kişilerin yakalanması ve işte mal varlıklarının üzerine tedbir konması için karar alıyor. Bunu emniyete gönderiyor. Emniyet bu karara uymuyor, yerine getirmiyor. Böyle bir şey düşünülemez. Hukuk devletinde böyle bir olay olamaz.
Getirenler de görevden alınıyor. Başkan <laughs> polis ne yapsın?
Getirenler de görevden alınıyor ama ne olursa olsun ortada yasalar var. Eğer bu ülke bir hukuk devleti ise, yasa devleti ise, yasa neyi emrediyorsa onu yapmak zorunda bu insanlar. Ama ben bakıyorum o savcının emrine uymayan İstanbul Emniyet Müdürü gene görevde, İstanbul Valisi gene görevde ve yakalanması gereken kişiler hala daha yakalanmadılar ve o karar kaldırılmış da değil. Şimdi düşünün Tarık Bey, sizin bir yakınınız veya siz hakkınızda bir yakalama kararı çıkmış olsa, Hangi polis sizi almayacaktı? Veya polis sizin hakkınızdaki o kararı infaz etmeyecekti?
Başkanım İlhan Selçuk'un kapısının önünde işte polis vardı, aldı.
Siz evet, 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 Türkan Saylan aynısını yaptılar. Hepsini yaptılar. O Genelkurmay Başkanlığı aldılar. Kuvvet komutanlarını aldılar.
Kaşif Kozinoğlu kendi gitti geldi.
Evet, evet aldılar. İşte bunlar hukuku yaralıyor, hukuku ortadan kaldırıyor. Hukuk devleti olmazsa insanların adalete olan güveni sarsılır. İnsanlar bu durumda ya yanlarına iktidar mensubu, hakimleri tanıyan birisini alıp işlerini yaptırmak zorunda kalacaklar veya güçlü birisinin desteğini almak zorunda kalacaklar. Siz şimdi gayet rahatlıkla şunu söyleyebiliyor musunuz? Benim hakkım ihlal edildiğinde veya bana birisinin bir saldırısı olduğunda ben yargıya gittiğim zaman yargı bu kişiyi cezalandırır diye düşünebiliyor musunuz? Hatta o size diyelim ki biri saldıran kişi iktidardan olduğunda yüreğiniz acaba ne diyecek? Yani bu adam iktidardan yana, hangi hakim bunu tutuklayabilir?
Başkanım açıkça söyleyeyim, ben suçlu olmaktan korkarım.
Hangi Evet, evet, hangi hakim bu hangi hakim benim yanımda olabilir diye kafanızdan bir endişe geçtiği zaman işte hukuk orada ortadan kalkmış demektir, bitmiş demektir.
Yani suçlu duruma düşmekten korkarım. Bitmiştir.
İnsanları artık bir arada tutacak başka güç de yok demektir. Halkımız ne yapsın?
Başkanım bir de bu tır meselesi vardı. O yine geleceğiz de şeylere. Genelkurmay'ın işte bir operasyondan dolayı suikast falan vardı. Ondan sonra kozmik odaları arandı. Bu kozmik odada da devletin en önemli sırları vardı.
Evet.
Ancak bir tane tır olayı çıktı. Tırı devlet arayamadı. Yani tırdaki mi daha önemli devlet sırrı, kozmik savcılık arayamadı.
Devlet değil, savcılık arayamadı, hukuk arayamadı, yargı arayamadı.
Yani sonuçta savcı da Cumhuriyet'in savcısı. Hani şey değil. Acaba tırda mı daha önemli devlet sırrı vardı, kozmik odada mı? Yani ne değişiyor başkanım? Yani ben tekrar soruyorum. Yani kime güveneyim artık yani?
Şimdi insanların maalesef kafalarında hep soru işareti var. Şimdi ne varmış o tırda? İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Türkmenlere yardım malzemesi varmış.
Peynir, ekmek dedi, gıda.
Peki onun aranmasında ne sakınca vardı Sayın Bulut? O zaman niye aratmadılar onu? Demek ki o tırda görülmesi istenmeyen bir şeyler vardı. Yani ben bunları telaffuz bile etmek istemiyorum. Ama ne olursa olsun bu konuda yargı bir karar vermiş. Savcılık bir karar vermiş.
Evet,
Arayacaksınız demiş. Arayacaksınız demiş. Ve onu aratmayan kişiler bana göre şu an suç işlemiş, görevini kötüye kullanmış olan kişilerdir. Ne olursa olsun. Siz şimdi şeye giriyorsunuz, Genelkurmay'ın en kozmik, en gizli bilgilerinin olduğu bir yere giriyorsunuz.
Kozmik odası.
Niye giriyorsunuz?
İşte Başbakan Yardımcısına suikast yapılacaktı. Acaba onun orada bir şeyleri var mı? Dokümanları var mı? Oraya giriyorsunuz.
Üstelik de o suikast yapılacak başbakan yardımcısı o gün başka yerdeydi. O güzide suikast yapacaklar da bunu bilmiyor.
Tabii tabii. Ya o ayrı mesele ama Genelkurmay'ın en gizli bilgilerine giriyorsunuz. Yalnız bir tırı arayamıyorsunuz. Efendim orada da neymiş? MİT'in kendine özgü yasası varmış. Hayır yok. O yasa kişiler için geçerli. Yani kişiler için dediğim şu. Bir MİT mensubu hakkında inceleme başlatabilmek için başbakanın izni lazım. Ama orada MİT mensubu değil ki. Orada bir tır var ve bu tırın suç unsuru taşıdığı iddia ediliyor. Savcılık ne yapacak? Onu arattıracak.
Karar var.
Karar var ve bu karar uygulanmadı.
Mahkeme kararı var.
Uygulanmayanlar bana göre suç işlediler.
Peki başkanım, aynı şeyler bizim başımıza gelse, biz de desek ki manidar bir zamanlamada operasyon yapıyorsunuz falan, yetkili değilsiniz desek acaba geçerli <laughs> sayarlar mı?
Tarık Bey istiyorsanız bir deneyin bakalım ne olacak. Ondan sonra ben bile kurtaramam sizi ya.
Başkanım bir de aslında tüm bu olaylar işte cemaat, AKP çatışmasından ya da ters düşmesinden meydana geldi. Az önce dediniz MİT ile ilgili özel kanun var dediniz. Bunun ta başı aslında İlhan Cihaner olayına gidiyor. İlhan Cihaner zamanında yanılmıyorsam 2009 seçimleri ya da 2011 seçimleri öncesiydi. Bir operasyon yapılıyor. Hatta ona talimat telefon açtığı söylendi. Cemaatime dokunma dendi. O günden bugüne, bugün cemaate dokunuyoruz ama o gün dokunma diye talimat gidiyordu. İşte bir tane savcı geldi. Başka bir savcıyı gözaltına almaya kalktı. Siz dediniz ki o gün ben iyi hatırlıyorum. Bugün o savcıyı alırsanız dediniz, izin verirseniz yarın o bir gün işte MİT'i alırlar, başbakanı bile almaya kalkarlar falan. Nitekim oldu. Başbakan özel kanun çıkarmak zorunda kaldı MİT mensubuna. O günü değerlendirirseniz bugün gerçi haklısınız da siz eleştirildiniz bir de o gün. Bugün haklı duruma çıktınız, yani bir acı durum mu diyeyim.
Evet, onu iyi hatırlattınız. Ben o gün Erzincan savcısı Cihaner'in tutuklanması hadisesinin yasaya aykırı olduğunu söylemiştim. Nitekim daha sonra haklı olduğu meydana çıktı ve özel yetkili mahkemenin yetkisi olmadığı ancak birinci sınıfa ayrılmış bir başsavcı olduğu için Yargıtay tarafından yargılanabileceği anlaşıldı. Yargıtay'da şu an yargılaması devam ediyor. Ama ben o günü şu an hatırlıyorum ve de bir hukukçu olarak çok utanıyorum. Çünkü bir savcı geliyor bir başsavcının odasına, seni diyor alıp götüreceğiz diye koskoca bir başsavcıyı yetkisiz bir biçimde alıp götürdüler. Ve bu adam aylarca hapis yattı. Ben bu durumun hukuka aykırı olduğunu belirtmiştim. O zaman da baro başkanıydım. Ve o zamanki demecimde şunu da söylemiştim.
Cemaat açıkça diyor ki benimle uğraşan hiç kimseyi ben bunu hesabını sorarım, benimle kimse uğraşamaz diye bir imaj yaratmak istiyordu şeklinde söylemiştim demecimde. Nitekim cemaat gerçekten güçlüymüş. Benim yönetimimden de bana karşı tavır alan arkadaşlarımız oldu. 4 arkadaş istifa etti ve Adapazarı Adliyesi'nin önünde
Cübbelerle eylem yaptı.
cübbeleriyle beraber 50-60 kişilik bir grup maalesef o paralel yapı suçlamasını yapan AKP'li içlerinde arkadaşlarımızın da bulunduğu grup, cemaat ve AKP'li avukatlar benim aleyhime demeç verdiler ve o da genel basına Sakarya Barosu'nda bölünme diye yansıdı. Ve biz geri kalan başkanlık süremizi yedekten gelen arkadaşlarla doldurduk. Çok yapmayı düşündüğümüz hizmetlerimiz vardı. Örneğin belki sorarsınız, sormazsanız da ben söyleyeyim.
Baro binası
Sakarya Adliyesi'nin şehir merkezine yapılmasını istiyorduk ve bunun için çok ciddi mücadeleler vermiştik ve de bayağı bir mesafede de kat etmiştik.
taşınması. Evet.
Şimdi tam aksi oldu. Mahkeme maalesef şeyde kalacak, Karaman'da kalacak. <coughs> İnsanlarla, avukatlarla hiç ilgisi olmayan bölge mahkemesi şehrin merkezine yapılıyor.
Camide.
Bu kadar ters, bu kadar insanlara sıkıntı verici bir uygulama olamaz. Ve bu Sakarya milletvekilleri buna hiçbir şekilde seslerini çıkarmadılar. Sakarya'daki kamuoyu buna hiçbir şekilde sesini çıkarmadı ve bu maalesef bu şekilde yapılıp gidiyor. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir uygulama yok. Bazı şehirlere, örneğin Eskişehir'e, Konya'ya, Kayseri'ye o kadar güzel adliye binaları yapıldı ki şehir merkezinde. Ama Sakarya'nın adliye binası valiliğin bir köşesinde maalesef ve Sakarya halkı bunu içine sindiriyor.
Sizin mevcut adliye binası, eskiyi kastediyorum, şehir merkezinde.
Evet.
Yeterliydi değil mi başkanım? Sizin öyle bir projeniz vardı alanı.
Kesinlikle yeterliydi. Orada benim bildiğim 60 dönüm bir yer vardı. Defterdarlığın bir binası var. O bina yıkılıp orada alınmak koşuluyla <coughs> hem bölge adliyesini hem de ilk dereceli adliyeyi oraya kurmak mümkündü. Ama maalesef yapılmadı. Vatandaşla hiç ilgisi olmayan bölge adliyesi şu an şehir merkezinde ama vatandaşın gidip yargılanmasının yaptığı yer şehrin 16 kilometre uzağında.
Başkanım, bağımsız adliyeler, bağımsız adliye olsun istiyoruz işte hepimiz de. Neden bağımsız adliye olsun? Onu da açarsanız hani bilmeyen vatandaşlarımız için.
Şimdi
Hani avukatlar kendini düşünüyor falan demesinler, merkeze geliyorlar.
valinin hayır hayır hayır, hiç ilgisi yok. Şimdi valiliğin hemen yan tarafında bir adliye binası vatandaş üzerinde şöyle bir imaj yaratıyor. Yani adliye de valinin veya mülki makamın emrinde ona bağlı bir kuruluş gibi intiba yaratıyor. Şimdi adliye sarayı denmesinin ardında yatan neden de şu. Adliyeler o kadar görkemli, o kadar vatandaşa böyle güç gösteren apayrı bağımsız binalardır ki oralarda hiç kimsenin üzerinde manevi anlamda da olsa etkisi yoktur. Vali yargının üzerinde değildir. Başbakan yargının üzerinde değildir. Cumhurbaşkanı yargının üzerinde değildir. Yargının üzerinde tek makam vardır. O da vicdanlarıdır ve Allah'ıdır. Sırf o nedenle yargının valilikte veya mülki makamlarla birlikte olması istenmez, apayrı bina şeklinde olması istenir.
Evet, başkanım biz tekrar operasyonlara gelelim. 17 Aralık operasyonu. Az önce dedik işte savcı polisi dinlemiyor. Başsavcı savcıyı eleştiriyor. İşte bakan başsavcıyı eleştiriyor. HSYK bakanı eleştiriyor. Bakan HSYK eleştiriyor. En son HSYK yapısı değişiyor. Kaldı ki referandumda da bu HSYK'yı iktidar getirmişti.
Getirmişti.
Biz çoğu kişi hayır da hayır vardır derken işte bunlar yetmez deme evet demişlerdi. Sonuçta bugün değiştiriliyor. Hukukun geldiği nokta bu bakımdan da değerlendirirsek başkanım HSYK düzenlemesine nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi bu HSYK düzenlemesi tamamen anayasaya aykırı. Bunu sadece ben söylemiyorum. Hukukla ilgili herkes söylüyor. Çünkü HSYK'nın sahip olduğu bütün yetkiler bakana veriliyor. Şimdi HSYK'nın kuruluş amacı ne? Başbakan ne söylüyordu? Daha önce 5 kişiden oluşuyordu HSYK. Hayır, bu olmaz. Temsilde adalet sağlanmak lazım.
Evet.
Sayıyı artırmak lazım ki bunların üzerine etkili olunmasın diye. Nitekim referandumda da bu kabul edildi ve ona göre kişiler seçildi. HSYK'ya seçilen üyelerin bir kısmını Cumhurbaşkanı seçiyor. Bir kısmını Yargıtay, bir kısmını Danıştay.
Meclis seçiyor.
Meclis seçmiyor.
Meclis seçmiyor mu?
Meclis seçmiyor. Bir kısmını idari yargı seçiyor. Bir kısmını da, çoğunluğunu da hakimler, adli hakimler seçiyor.
Seçilmiyor.
Ve toplam 22 kişi oluyor bakan ve müsteşarıyla beraber. Şimdi bu referandum sonucu oluşmuş olan bir kurul. Bu kurul şimdiye kadar çok iyiydi de, yaptığı atamaların hepsi yerindeydi de birdenbire neden kötü oldu? Neden bu kurulu istemiyoruz biz? Şimdiye kadar hiçbir uygulamasından şikayet edilmemişti.
Hatta bu Ergenekon ve Balyoz soruşturmalarında hakimlerin davranışları, hakimlerin haksız uygulamaları karşısında bir Yüksek Hakimler Kurulu'na başvuru olmuştu. Bu başvuruların hiçbirisi dikkate alınmadı.
Haberal kazanmıştı bir davayı.
Evet, Haberal şeyde kazandı, Yargıtay'da kazandı.
Kendi hakimine şey,
<clears throat> O Yargıtay'da kazandı ama Yüksek Hakimler Kurulu'nda değil. Bunların hiçbirisi değerlendirmeye alınmadı. Hiçbir şekilde Yüksek Hakimler Kurulu o yapılan uygulamaya ses çıkarmadı. Yüksek Hakimler Kurulu ses çıkarmadığı gibi iktidar da ses çıkarmadı. İyiydi, birdenbire ne oldu? Çünkü işin ucu geldi, iktidara dayandı. İşin ucu geldi, yolsuzluğa dayandı. Şimdi bu yolsuzluğun bir şekilde kapatılması lazım. Nasıl kapatacaklar? Yolsuzluğu ortaya çıkaran belli bir paralel güç. Hakimler o paralel gücün adamı olarak kabul ediliyor. Özellikle özel yetkili mahkemelerdeki hakimler onların elinde olarak kabul ediliyor.
öyle iddia ediliyor.
Savcılar paralel gücün elinde olarak kabul ediliyor. Şimdi ne yapmak lazım? Değiştirmek lazım. Ama Yüksek Hakimler Kurulu'nun yapısı da maalesef onların gene deyişine göre paralel gücün elinde. O zaman şimdi Yüksek Hakimler Kurulu artık sürecini doldurmuş ve amaca hizmet edemeyen bir kuruluş haline geldi. Onun için tamamen anayasaya aykırı bir biçimde Yüksek Hakimler Kurulu'nun yapısını değiştiriyorlar. Çok teknik ayrıntılar var. Onlarla şimdi seyircilerimizi yormayalım isterseniz. Ama Yüksek Hakimler Kurulu'nun yapısının da bana göre değişmesi lazım. Şimdi <clears throat> bu konuda yapılabilecek o kadar güzel tedbirler var ki Başbakan da bundan yana Yüksek Hakimler Kurulu meclis seçsin. Hiçbir sakıncası yok. Ama şöyle seçsin. Nitelikli çoğunlukla seçsin.
3'te 2 çoğunluk.
3'te 2 veya 4'te 3 çoğunlukla seçsin.
4'te 3.
İster istemez hangi siyasi iktidar olursa olsun muhalefetin oyuna ihtiyaç hissedecek. O zaman da sadece kendi adamını değil, muhalefetin de kabul edeceği, tarafsızlığından şüphe duyulmayan, adil olacağından şüphe duymayan hakimler üzerinde mutabakata varılır ve onlar seçilir. O zaman da hiçbir şekilde Yüksek Hakimler Kurulu'nun yapısından şüphe edilmez.
Başkanım, HSYK'ya devam edeceğiz. Kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra parantez yine devam edecek.
Tamam.